Hadi bakalım. Köşe başı meskenim. Hadi oğlum. Zaten vuramıyorum ya. Kalk. Sorun yok. Hadi. Ama inanıyorum yani. Şu hizadan kuş kalkacağına inanıyorum. Oradan sonra nereye gitsem acaba? Şu aşağı düzlüklere mi gitsem? Sanki orada da bir biçilmiş var ya. Olmazsa oraya giderim. Kamerayı biraz durdururum. Evet. Şu aşağısı da biçilmiş. Oraya giderim. Hem yeşillik var. Şu karşıki <clears throat> da kar var duman yok aman aman. Benim sevdiceğimde din var iman yok. Ulan dur dur. Buradan şimdi kalkar bir tane. Ulan geçen neredeydim yine böyle? Balıkta mıydım? Kamera açık tek, tek başına konuşuyorum. Lan bir döndüm arkamda dayının biri var. Köprünün üstünden beni izliyor. Diyor, hadi be. Diyordur lan bu deli kendi kendine niye konuşuyor? Oo, o ne oraya yemyeşil. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, yoruldum ya. Yeminle 1 kilo terle su gitti vücutta.
Abi var ya, bilmiyorum. Şu solda bir şey ötüyor. Ama teyip mi? Bir takviye yapalım. Güvem takviyesi. Aha da bunlar güvem. Çakal eriği. De. Bu videoyu bunlar ama bunların çok cinsi var ya. Yani aynı renk ama kimileri bal gibi, kimileri böyle berbat. Aklınızda bulunsun. Kemoterapi görenler için bu tam bir şifa. Ama kimse yüzüne bakmıyor. Paralı bir şey olsa böyle millet var ya birbirini ezer almak için. Bizim doğada dolu. Belki videoda biri görür, şey olur. Ya Trakya'da her yerde var. Her yerde otoban kenarında bile dursan çalılıklarda güvem, çakal eriği. Müthiş bir şey. İnternetten bir araştırın. İkileyelim bakalım. Bu biraz mayhoş be. Dün yediklerim çok güzeldi. Be. Şimdi avradı desem benim bıldırcın mı, güven mi? 10 tane bıldırcın getir yüzüne bakmaz. Ama şuradan bir poşet güven topla. Komposto için. Oo der. Çok sağ ol. Kuşlar için de bir de üstüne hayvanları niye öldürdün der. Ama tabi bilmiyor bizim sağlam bir karavanacı olduğumuzu. Hadi arkadaşlar. Neredesiniz? Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Tam yerindeyiz bak. Buradan bir toplu uçuş yapmanız lazım. Hadi. Bak güven diyelim. Enerji seviyem 10 numara.
Kalkma. Sabah oldu, hop. Hop. Hadi. Hadi. Psst. Oha be. Bu pıtırık ne? Şu pıtırığı bir yerde gördüm. Ulan bugün de şey olduk he. Ne diyorlar ona lan? Ah be, şu doğal ilaçları satanların isimlerini unuttum. Aktar. Şu pıtrak aslında baktığın zaman buna şey diyorlar işte, pıtrak ya da domuz dikeni. Ben bir yerde okudum. Ya kimse bunun yüzüne bakmaz. Şeydi. Hani bir işe yaramaz diyorlar. Benden bitiyor. Bir araştırın. Şu pıtrak basurun ilacıymış ama nasıl yapılıyor bilmiyorum. Şu yaprakları kaynatılıp acaba ya öyle bir şey okudum da yapraklarını kaynatıp işte o basurun olduğu yere mi koyuyorlardı? Öyle bir şeydi yani. Ama bir bakın, bu pıtrak ya da domuz dikeni diye geçiyor. Başka bir öyle şifalı bir şey görürsem derim. Lan burada pıtrak yuvasıymış. Uzaktan dedim ya şu yeşillikle. Aman Allah'ım. Seferoğulları ile Tellioğulların şeyine düştüm. Yeşil yeşil bağa düştüm. Şuraya bak. Hadi. Hadi oğlum. Yemiş. Hadi. Ulan anahtar burada mı? Ha. Vallahi buraya çekici de gelmez. Hadi lan. Dümbükler. Hadi oğlum. Çok güzel yer. Hadi. Üçer üçer kalkmanız lazım burada. Oha. Adamlar başladı karşıda.
Evet. Hangi sınırdan nereden gitsem? Ya da şöyle gidip öyle. Öyle yapayım ya. Şu sınırdan gidip. Hadi. Hadi. Kalk hadi be.